Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Azerbaycan Point Blank oynayacağım. Hani ben önce video paylaşmıştım ya, Azerbaycan Point Blank'ında ücretsiz bayağı para vermiş. Yani o parayla ne istiyorsun alıyorsun. Şu an onu oynuyoruz. Hemen videomuza geçelim, başlayalım, oynayalım. Burada çoğu oyunculu değil. Çok oyuncu yok. Neden? Çünkü şey değil. Çoğu arkadaşın haberi yok. Çok arkadaşın Point Blank'ten haberi olmadığı için, hatta Azerbaycan AUG ile oynayalım. Çoğu arkadaşın Point Blank'tan haberi olmadığı için çok az kişi oynuyor şu an bu oyunu. Ben davet ederim sizi. Hepinizi isterim ki yani oynayasınız. Yani Point Blank Azerbaycan'ı baya güzel, eğlenceli. Arkadaşlarınızla güzel eğlenebilirsiniz. Eğlenceli zaman geçirebilirsiniz ama şey değil, eğlenceli zaman geçirebilirsiniz. Bayağı eğlenceli geçirebilirsiniz zamanınızı burada. Güzel bir oyun ama alışma <laughs> ben uzun PUBG oynadığım için bu böyle oyuna bu oyuna alışmadım çünkü bu oyun bayağı hızlı bir oyun. Hızlı olmanız lazım bu oyunda. Ha, bayağı hızlı olmanız lazım bu oyunda. Hani bu yüzden oynanıyor yani, oyun oynanıyor. Yani güzel bir oyun, kötü değil. İyi oyun. İyi oyun oynanır yani. Boş zamanınızda arkadaşlarınızla, bilgisayar olan arkadaşlarınızla oynayıp eğlenebilirsiniz. Çoğu kişi var, oda var ama odalar belirli saatlerde şey oluyor, çok oluyor. Doluyor ve çok odalar oluyor. Ama şimdi burada az odalar var. Ama oynayın yani. Oynarsanız güzel, eğlenceli bir oyundur kendisi. Point Blank Azerbaycan. Çünkü her şey ücretsiz diyebiliriz yani. Param bitti, git yeni hesap aç. Öyle oyna. Ama bu parayı bitirmek için sizin tüm marketi 3 aylık almanız lazım veya 10 aylık, 10 yıllık almanız lazım. Yani öyle diyebilirim. Arkadaş nerede? Tabancayla öldürecekti beni ya. Ayıptır, günahtır, öyle şeyler yapma. Bu arada galiba bu Azeri arkadaşımız çünkü <laughs> bu oyunu Azerbaycanlılar oynuyor çok şeyde, zamanda, çoğu zamanda. Bu yüzden galiba Azeri kardeşimiz bu kendisi. Bu arada arkadaşlar toplulukta paylaştığım gibi eğer saçma sapan videolar çekersem kusura bakmayın çünkü biraz rahatsızım. O yüzden saçmalık gelebilir bu videolar size. Ama yani şey yapın, siz izlemede kalın çünkü geri döneceğiz. Elbet bir gün geri döneceğiz.
Nerede bu arkadaş? Buradamışsın. Bu sefer yapma. Bu sefer yapma. Beni bıçakla öldürme. Çünkü ben zaten ölmüşüm. Bir de sen bıçaklayacaksın da. Çok mu acı verecek? Silahla öldürmen daha mantıklı. Ölmüyor lan. Ölmüyor. PUBG'de sıksaydım ölmüştü adam.
Kelle okçusu.
Tabancasına bakayım ya.
Çarpıcı katil.
Arkadaşlar eğlenceli oyun. Oyun eğlenceli oyun. Yani oynayın yani bu oyunu. Gerçekten tavsiye ederim. Çok tavsiye ederim size bu oyunu. Eğer arkadaşlarınızla PUBG Mobile'dan sıkıldıysanız, satışmak istiyorsanız ama sıkıldınız PUBG Mobile'de oda kartınız yok mesela. Gelin bu oyunu oynayın yani. Bu oyunu oynayın. Azerbaycan PUBG Mobile. Her şey Azerbaycan'da. Yani oynayın bu oyunu. Arkadaşlar Azerbaycan PUBG Mobile dediysem kusura bakmayın. Point Blank. Azerbaycan Point Blank. Azerbaycan yapımı olan Point Blank. Yani PUBG Mobile'dan sıkılırsanız gelin burada oynayın, burada eğlenin. Arkadaşlarınızla burada eğlenin. Eğlencelidir kendisi. Oyun eğlenceli, çok iyi, güzel. Oynanabilir yani. Güzel silahlar alabiliyorsun, hızlı değişim falan alabiliyorsun. Evet, hızlı değişim falan alabiliyorsunuz. Point Blank Türkçe oynayanlar varsa geçsin bence buraya. Ben bu oyunu PUBG Mobile'dan önce çok oynadım. Çok oynadım. Oynadım, zevk alıyordum. Güzeldi. Hatta ben geceleri bile uyumayıp bu oyunu oynadığım zamanlar oldu. XP kasıyorduk falan filan. Rütbe artırıyorduk. Rütbe artırınca kendimizi çok güzel hissediyorduk. Çok iyi geliyordu yani. Oo, rütbe arttı, rütbe arttı, rütbe arttı falan filan, çok iyi oluyordu yani. Eğlenceliydi yani, ne söyleyeyim. Sizin de böyle eğlenmek istiyorsanız. Tabii ki şu an benim takipçilerimin çoğusu PUBG Mobile oyuncusu. Biliyorum PUBG Mobile oynamak iyi. Onu kimse bırakamıyor PUBG Mobile'ı. Ama buna da geçmek isteyenler olursa geçsin. Ben bir oyun oynayacağım 10 dakika. Sonra zaten bu videoyu sonlandıracağım. Sonra isterseniz <laughs> İzlemeyin yani. Ne söyleyeyim size. Zaten beni çok çok insanlar, çok adamlar bırakıp gidiyor. Yani isterseniz siz de bırakın gidin, sıkıntı yok.
Baştan.
Yani sorun değil. Acı çekmeye alıştık.
İki dəfə.
Yapacak bir şey var mı? Yok. Kimsenin arkasından şey yapamayız yani. Gidenlere ne söylüyoruz? Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Başka da söyleyecek bir sözüm yok.
Baştan.
Ne söyleyebiliriz ki başka gidenlerin arkasıyla? Yani bizi bırakıp gidenler kendi bilir yani. Allah yolunu açık etsin.
Kəllə ovçusu.
Bu arada bu arkadaşla hiçbir ilgim yok. Boss, Jumanji, Bortorcuman neyse. Sadece girdim, baktım, gireyim.
Kəllə ovçusu.
Bir video çekeyim. Bak şey olsun yani. Video çıksın. Çünkü bu aralar PUBG Mobile'la çok ilgi şey yapmayacağım. Hatta oyunda bile olmayabilirim. Çünkü tablet alacağım. Tablet alacağım ve çalışmak için tablet almak için paraya ihtiyacım var.
Ardıcıl qatil.
Bu yüzden de şey yapacağım. Biraz çalışacağım. Bu videolar otomatik olarak paylaşılacaktır. Ben de o sırada kendime çeki düzen vermeye çalışacağım. Bu yorgunluğu, depresyonu falan filan atmaya çalışacağım. Zar zor video çekiyorum zaten. Kendimi zorla tutuyorum. Video çekiyorum. Çekmek zorundayım çünkü buraya kadar gelmişken burada bırakmak hiç iyi bir şey değil. Yani ne yapabiliriz? Devam etmemiz lazım. Ne olursa olsun. Devam edeceğiz.
Baştan.
Yapacak başka bir şey yok. Oyun videosu çekeceğim. O sırada da bu videolar otomatik olarak paylaşıldığı zaman ben çalışıyor olacağım. Yani çalışacağım. Para kazanacağım. Laptop şey almak için, tablet almak için. Artık PUBG Mobile'ı PB Games üzerinden tabletle oynayacağım. Videolar da size 2 günden bir gelecek. 2 günden bir, bir gün yok. Bir günden bir yani. Bugün video var, yarın yok. Böyle olacak yani. Bugün video geldi, yarın yok. Başka yarın videoyu yine paylaşacağım. Otomatik olarak paylaşılacaktır. Yani izleyicilerim giderse de sıkıntı yok. Olsun. Gidenlere hep yolları açık olsun.
Evet. Oynuyoruz. Oyun güzel arkadaşlar. Önce de zaten ben videoyu çektim. Gördünüz. Ne söyleyebilirim ki oyun hakkında? Oyun güzel. Yani ne silah istiyorsunuz, giriyorsunuz, alıyorsunuz. Point Blank Türk oynayanlar varsa orada alamadıkları tüm silahları burada kolaylıkla alabilirler. Hiçbir TG, ENG, TC şimdi yatırmadan alıp oynayabilirler. Olabilir, farklı silahlar olabilir ama normalde olan bu arkadaşım nasıl duruyor? Şey yapmıyor, oyun oynamıyor. Evet. Normalde orada alınmadık silahlar varsa alamıyorsanız burada alabiliyorsunuz arkadaşlar. Artık videonun sonuna geldik arkadaşlar. Oyun bitti. Oyunu kazandık. Ben PUBG Mobile oyuncusuyum ama bu oyunu da kazandım.
Kırmızı komanda kazandı.
Arkadaşlar hayatta bazı şeyleri kazanıyorsunuz ama bazı önemli şeyleri kaybedebiliyorsunuz. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.